Geldi. Ben de kaçmaya çalışırken düştüm.
Ne diyorsun Meral?
Kim niye öldürsün seni Meral?
Ya bilmiyorum, suratını görmedim ki. Birinin selamı var dedi ama gerçekten çok korktum kızlar.
Ciddi bir şey yok değil mi?
Hayır, ciddi bir şey yok. Ağır bir soğuk algınlığı geçiriyor.
Ya kızlar beni ne olur bırakmayın ya, ben çok korkuyorum.
Meral tamam ağlama. Buradayız.
Yüksek ateşten dolayı halüsinasyon görmüş olabilir.
Hadi kızlar çıkın artık.
Ya abi lütfen biraz daha kalalım. Bak kız hayatım tehlikede falan diyor.
Burada tehlikede değil. İzin verdiğime pişman etmeyin. Hadi çıkın.
Ya kızlar ne olur bırakmayın beni ya. Ben hapse geri dönersem ölürüm. Lütfen gitmeyin.
Meral korkma, kurtaracağız seni tamam mı?
Meral tamam korkma bak seni yalnız bırakmayacağız biz burada tamam mı?
Hadi kızlar hadi.
Ya ne olur gitmeyin kızlar lütfen.
Meral kurtaracağız seni tamam. Kızlar hemen hapishane müdürüyle konuşalım. Ayrı bir yere alsınlar Meral'i.
Doktor ateşi çok yüksek, halüsinasyon görmüştür dedi.
Kızım olsun ne kadar korkmuş görmüyor musun? Tek kalırsa en azından rahat eder.
Tek başına kafayı yer. Songül onu acil hapishaneden çıkarmamız lazım.
Evet doğru söylüyorsun. Neyse en azından birkaç gün hastanede hemen şu parayı toplayalım kızlar, kurtaralım şu kızı cehennemden.
Avukat olacaksın değil mi sen?
Hı hı.
Sıkıntıdan ölmezsen tabii.
Ne dedim Macide abla?
Yok canım yok, hiçbir şey demedim. Oku canım sen oku.